Dedem paket açacak. Eminim iyi çıkartırsın dede.
Aşkım sen çıkar. Senin şansın daha çoktur lan.
Harbi mi diyorsun?
Evet.
Niye?
Bana sen bilirsin bak. Sana kötü çıkarsa. Dede ne yaptın ya? Deme.
Dedem açtı. Uruguay. Medo. Manchester United. Ugarte!
Kötü mü?
yüz altı Ugarte.
Çok mu kötü lan?
Ve dede açtım.
Hı. Çok mu kötü?
Maldini tabii ki de. Maldini bir de daha pahalı.
Abi.
Ne tamam ne ne ne?
Ne yaptı? Ana bitirmiş.
FIFA'ya Ömer'i FIFA'ya Ömer'i de çek. Oğlum dur lan. yüz altı dede adamsın lan. Dondurmayı çok severim. Sana akşam. yedi. Oho benim çok da maskem üç, altı, sekiz. Arkadaşlar abone olup like atın. Bugün FIFA'da gelişmeye çalışıyoruz. Dede.
Ne?
Ayıp ayıp.
Genelme kayıp değil. Osurma kayıp.
Evet. Arkadaşlar kimi alayım? yüz yirmi daha verirsin. Bekletmeden vereyim mi yüz altılarımı yoksa on bin uzatmalar mı açayım?
Ne?
Dedem yüz altı Ugarte çıkardı sen ne, ne alakası?
Bu ne?
Ben Eriksen sandım ama
İkisine verip o on binlik de açabilirsin. Vallahi gerçekten ikisini de verebilirsin. Gerçekten ikisini.
ikisini de verip on binlik açacağım. Bastım gitti. beş yüz seksen. Oha. Evet arkadaşlar.
Şimdi ne alacağım? Bir şey almayacaksın değil mi?
Matuidi çeksek mi şimdi de?
İyi sen bilirsin. Matuidi.
Hernandez mi? Matuidi de olur ha. İşte. Brandt olmaz ya.
Bilgileri iyi ama yüz on dokuz dribbling.
İyi. Kobel bu kadar pahalı mıydı?
Sen bu bebeği almıştın değil mi bebe?
Aa, Kobel bu kadar pahalı mı? Matuidi'den bile pahalı. Nasıl oluyor? Bilgiler bu kadar var mıydı? Ben bakmadım da çıktığında.
Hmm, bir de Leroy Sané üç yüz ne alaka, Galatasaray geldi diye mi?
Bir de Bayern Münih kartları çıkarmışlar. Galatasaray'a geldikten sonra. Gelmeden birkaç gün önce onun kartını çıkardılar Bayern Münih.
Aa, şey alabilirim Cannavaro'yu ya da Hazard'ı.
<laughs> yüz sekiz forvet al. Llorente var. O.
Llorente. Oğlum sağ bekim benim şey değil mi? Lorenzo. Aynılar. Bir farkları yok.
Llorente ne ara bu kadar güzel kart?
Llorente çok iyi futbolcu değil mi oğlum? Ya.
Eskiden sende karşılık kartı vardı.
Yüzücülük vardı.
İyi oldu. Aa, sen iki binlik paket açtın mı?
Evet arkadaşlar, bir paket daha açıyoruz.
iki binliği aç.
Dedem iyi çıkarttığı için bunu da açacak.
Ben kim ben? Ben buradan kimi çıkardım sen biliyor musun? Ben buradan Kobel çıkardım.
Dedem daha babasını çıkartır. Gel dede, paketi aç.
Aşkım babaannenle konuşacağım.
Tamamdır, aç.
En da dandiğini aç.
Ondan diye geldi lan. <laughs>
Şimdi aç.
Alo. He. Ne yapıyorsunuz?
Dedem açtı. Ne geliyor? Aha.
Ya izleme.
Ah.
Allah Allah.
Jesus Sanchez.
Çok da güzel geldi.
Jesus Sanchez iyi. İyi. En iyi koydu. İyi. Bakın benim seviyem ne? Bakın.
İkisini verip on bilmiyor musun? Matuidi Hernandez alabilir. Tamam.
Bakın arkadaşlar. Bu kadar seviye geçtim. Sen bu arada düşmüşsün, efsane birdesin ha.
Ne?
Düşmüşsün yanlış görmediysem.
Neydi?
Ya karşı atayım.
Ne alaka?
Hı, tamam.
Oğlum o sana da oldu eskiden. Ha, ne alaka? Abi F C şampiyonuyum.
Arkadaşlar bugün efsaneye çıkacağız.
Neydi?
Video çekiyorum Ömer.
Ha, tamam.
Yüksek bir adam geldi.
Bakalım bu adam karşısında ne yapacağız? Rakip yüz on iki kadrosu bu şekilde. Oha! yüz on dört Casillas'ı gören oldu mu? Arkadaşlar like atıp abone olduysanız bu maçı yeneceğim ama abone olun. Buraya kadar izleyenler abone olacak.
Sekizde on
Olacaksınız kardeşim. Demek keyif aldınız.
on üç arada.
Baggio Martinez'e. Martinez Garrincha'ya. Garrincha, Baggio, Baggio. Baggio ne yapıyorsun sen? Zambrotta aldı. Verdi Rivaldo.
O şey,
Martinez.
kamera da ayarladım. O da istemiyor. Öyle bir şey istiyor musun? Hayır, o kokular var merdivende ya, maden lastik koymuş dedim. Onlar kokuyor herhalde.
Baggio vurdu. Kaleci kurtardı. Ama ben de yüz on iki'nin belirtelim.
Gördüm
Eşitkendeyiz yani şu an.
orada bu kimseler kullanmıyor. Oralara ikişer üçer onlara koy dedim. Yirmisi oraya doğru.
Çok iyi vurmuştuk ama olmadı. Vuramadık da ya.
Ondan sonra ya onlar dedim.
Ödegaard kapatın. Valverde. Di Lorenzo koşun. Savunmaya koşun.
Ya ben dedim sen dedim koku koymuyorsun.
Kaleye koşuyorum.
Ne yapıyorsun dedim onlara.
Oyun zekası.
Ben bir şey söyleyince dedim hemen böyle kızıyorsun.
Zamatos kapatın.
Ya
Yemeyin. Tut. Oğlum onu nasıl yiyorsun ya?
ne oldu şimdi o mesela
Adam nereden atıyor? Aa, baksana.
ne diyormuş?
Bu ne bu ne? Oğlum ben sen otuz antrenman. Schmeichel'sın sen ya. Öyle gol mü yedi? Kendi kendine hareket ediyor.
E geçti mi seneyi? Yani senelik mi veriyormuş o?
Di Lorenzo. Di Lorenzo Eto Eto. Taç benim ya.
He. Kapısına gidiyorum fark edersin. Sonra da baktım çocuk yanımda diye üzüldüm ben.
Yeme.
Niye oğlum ben öyle dedim. Sen dedim ben dedim
Ahtapot.
Ne?
elektriği kullanıyorsun dedim. Kapını kullanıyorsun.
Ne oldu?
Kapı yapmıyorsun.
Ne?
Bunlar dedim hep ben yaptırıyorum. Öyle çok para çok parayla şey yapma dedim.
Ne?
Bir elektrikçi çağır dedim. Almayı başka yok. Söyledim ben oraya söyledim. E ne desin canım? Ben dedim olur mu? Ben benim, benim dedim ne dedim ben? Leş gibi kokuyor merdivenin onun başına.
Yeme ya. Onu nasıl yiyorsun ya? Çıldırtacak beni bu oyun.
Hem de beşlik yok Garrincha. Yeter. Adama bak ya. Adama bak. Attı bana iki tane ya. Oğlum dur, çalıma basamadım daha. Oy kaleci.
Abin orada değilsen buraya gel. Abin orada değilsen buraya gel. Sen bu odadaysan abin bu odaya gel. Sen o odadaysan oraya gel. Abin seni seviyor.
Şimdi Salah. Kapat. Coman bu arada futbol tarihinin en çok gol atan defans oyuncusuymuş. Öğrendim ve ben de şaşırdım. Ramos sanıyordum, Hierro falan sanıyordum. Çünkü Real Madrid'in en çok gol atan oyunculara baktım. Martinez. Rivaldo.
Ömer.
Martinez, Martinez alma.
Ramazan abi kızar mı bize?
Martinez gidiyor. Martinez. Verdi. Garrincha vurdu ve gol. Gol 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 gol. Mükemmel gol. Martinez aldı. Bu arada arkadaşlar FIFA Kulüpler Dünyası'nda Inter'in bir maçı vardı. Maç bir sıfırdı. Ben Inter tutuyordum Martinez için. Maçta bir an bir sıfır geriye düşmüşler. Son dakikada dönüyorlardı. yetmiş sekizde Martinez bir hoşta gol atıyordu. İzleyenler yoruma gitsin. İzlemeyenler yorum atarsa sileceğim. Şaka şaka. Roberto Baggio vurdurmadılar. Baggio'na geldi top. Lan! Alın! Ya çok yaklaştık. Bastırıyoruz hala. Garrincha aldı. Garrincha verecek. Hayır. Ya son dakikalar. Ödegaard aldı. Ödegaard içeriye geçmedi Kimmich. Oğlum nasıl bir kart Kimmich ya? Hiç geçit vermedi bana. Ay. Şimdi bu video Alper Avcı kanalı, Alper Avcı diye yazılıyor. Bu kanal çok komik ya. Çok basit goller atıp bir de seviniyor. Bir de bize gösteriyor. Yani çok komik.
Alper kalenin önünden gol atıyor. Abartıyor. Bir maç daha yapacağız. Bu maç adama beş tane falan atacağım. Ama belli, belli olmaz. Teke tek oynayanlar bilir yani, böyle düşük adamlar arada bir yeniyor. Tehlikeli oluyorlar.
Seksen sekiz mi oğlum?
Ama yine de yeniyorum. Sıkıntı yok açıdan. Zambrotta. Bacho. Bacho vurdu. Aa! Direkt. Rivaldo. Rivaldo şaşırttı be bizi. Rivaldo. Mükemmel gol. Ohohoho. Plasesiyle tam doksanı buldu. Sağ ayağla vurmuş ama. Sol, solak aslında. Ters ayakla, ters ters.
Buraya gel. Köylü torunum.
Sa sağlaklar
En yakışıklı torunum.
neyse boşver.
En karizmatik torunum.
Odegaard, Zambrotta, Rivaldo. Rivaldo Dem Diomande, Dembele diye okuyacaktım. Martinez. Beckenbauer. Doğru mu okudum? Beckenbauer öyle bir şeydi ya. Beckenbauer. Odegaard, Odegaard, Paspadori, Pop. Ya Rice. Arkadaşlar bu maç Roş'ta gol atayım mı sizin için, izleyin. Atacağım oğlum.
Ne?
Atacağım lan. Bekleyin.
Eğer baban yakalarsa sen onu gönderir misin?
Dur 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 kapat kapat kapat. Savunma savunma savunma. Koş koş koş. Allah hayır. Kapat. Hayır. Yeme. Schmeichel. Ahtapot. Çıkarttı şutu.
Kime?
Rice tutuyorum kırk bir numara.
Onlar da bu orada.
Rice'in kırk bir numara yediğini bilenler yorum atsın. Sayımız. Abi videoyu kaç kişi izler hiç bilmiyorum ki ama. Hoca bitirme. Bitirme. Valla. Bitirme. Koş oğlum. Koş.
<laughs> Aşırtma. Valverde. Arkadaşlar kalp yaptığını gördünüz. Durun. Şunu açık şu an. Bakın. Aşırtma vurdu ve kalp yapıyor bakın. O kalp size gelsin. Tek tek de en iyi neye çıktınız yorumlara yazın. Ben efsane iki idi rekorum. Karşı atakta da F C şampiyonuyum şu an. Görenler. Karşı atakta başka F C şampiyonu var mı? Göstersinler kendini. Ve benimle maç yapmak isteyenler de istek atabilir. Adım Tamer B B iki yüz on üç. Maç yapmak isteyenler yoruma gitsin. Herkesi yoruma çağırıyorum. Ama kaç yorum gelecek orasını bilmiyorum. Endrick, Rüdiger. Di Lorenzo aldı. Di Lorenzo. Di Lorenzo Garrincha'ya. Di Lorenzo. Garrincha. Garrincha mükemmel bir gökkuşağı. Valverde. Corner out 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 out. Arkadaşlar oyunu ben de yenecek var mı? Oyunda gelip beni yenecek, yeneceğim diyen varsa gelsin. yüz on iki genim. yüz on iki. Endrick yemeyen. Coman. Ödegaard. Rivaldo. Mon Martinez. Baggio. Baggio yerde kaldı. Penaltı. Penaltıyı buraya kullansam tutar mı? Tuttu gibi ya. Aa, tutamadı. Kalecim gol attı. Arkadaşlar e, siz kalecilerinize penaltı kullandırın. Kullandırın bakın. Çok iyi gol. Şimdi Maggio. Maggio koştu. Maggio'ya verdim. Dur adını okuyor. Baggio, Baggio. Adam artık pas yapıyor boş boş. La geridesiniz, ne pas yapın? Gerçi pas yapmaktan başka çareleri yok yani. Lan hayır. Rüdiger. Arroyo. Beckham. Arroyo. Valverde. Kanada geçmedi. Diomande. Kapat. Di Maria geçmesin. Kapat. Valverde. Oh. Ve maçı yendik arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim mi? Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Unutmayın. Ama durun. Abone olanlar da bu videoda abone, like, abone olup like atanlara İnşallah Schmeichel çıkar. Değil mi? Çok istiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz abone olup like atın. Görüşürüz.